Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, tatil dönemi Türkiye'de fırsatçılar türüyor. Özellikle Avrupa'da ya da yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız akın akın Antalya, Bodrum, Milas, Fethiye gibi, hani düşünün bizim sahillerimizi Ege'den Antalya'nın Kaş ilçesine kadar düşünün. Bütün sahil şeridimizi pek çok vatandaşımız tatil amaçlı ziyaret ediyor. Şimdi bu yıl şöyle bir durum söz konusu. Bu tatil yörelerinde geçen yıla göre fiyatlar neredeyse yüzde yüz oranında artmış vaziyette. En az yüzde yüz. yüzde yüz elli arttıranlar var. Geçen yılın acısını bu yıl gurbetçimizden çıkartacaklar. Bu çok bariz bir şekilde belli. Ev fiyatlarına bakıyoruz, kiralık evlere. Geçen yıl aylığı dört beş bin lira olan evler yirmi bin lira olmuş. En az yirmi bin lira. elli, altmış, yetmiş bin isteyenler özellikle şu an içinde bulunduğumuz yoğun aylarda ev fiyatları korkunç bir şekilde artmış. Neden? Yani bu kadar fahiş bir şekilde, bu kadar fırsatçı bir şekilde fiyatları arttırmanın anlamı ne? Türkiye Turizm Bakanımız her fırsatta çıkıyor, ne diyor? Türkiye'ye gelin, turist gelsin, o gelsin, bu gelsin diyor, değil mi? Haklı olarak. Ama otellere baktığımızda, tatil yörelerine baktığımızda bir fırsatçılık durumu söz konusu. Diyorlar ki Almancılar geldi. Almancılar tamam büyük yağlı kapı gibi görüyorlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bakın ben bu kadar fırsatçı bir toplum görmedim. Bizden bahsediyorum. Kendim de dahil olmak üzere. Türk toplumundan bahsediyorum. Bayram gelir fiyatlar ikiye artar. Yılbaşı gelir fiyatlar üçe katlanır. Seyran gelir bilmem ne olur. Kardeşim ne oluyor size ya? Uçak biletlerine bakıyoruz. Uçak biletleri almış başını gidiyor. Uçmuş. Uçmuş. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben tatil fiyatlarını üç aşağı beş yukarı otellerin fiyatlarını bir haftalık otel fiyatını öğrenmek için şimdi bak bir acentayı arayacağım. Birkaç yere Antalya, Bodrum, ondan sonra birkaç yer daha söyleyelim. Fethiye olsun. Bu üç yerden fiyat alacağım. Bakın geçen yıla göre fiyatların arttığını söylüyorum ya, size ispatlayacağım. Bakın şimdi arıyorum.
İyi akşamlar. Ben size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar. Fatih Polat benim adım.
Merhaba Fatih Bey.
Merhaba. Be- Beyefendi ben Almanya'dan geldim. Şu anda İstanbul'dayım. Ee, bir hafta Antalya'da e, tatil yapmak istiyorum.
Evet.
E, eşim ve iki çocuğumla birlikte.
Antalya'nın bir bölgesi var mıydı düşündüğünüz?
Side olabilir.
Hangi tarihlerde girip çıkmayı düşünüyorsunuz?
on beşinde girip yirmi ikisinde çıkmak istiyorum.
on beşi giriş, yirmi ikisi çıkış. Kaç kişi oldu? İki yetişkin, iki çocuk demiştiniz. Doğru değil mi?
Evet. Evet.
Çocukların doğum tarihlerini alabilir miyim?
Çocuklardan biri yedi yaşında, biri de sekiz yaşında.
Biri sekiz yaşında, yani iki bin on üç doğumlu.
Evet.
Diğeri
Biri de dokuz yaşında.
o da iki bin on iki doğumlu.
Evet.
Kontrol ediyorum. Fiyat aralığınız var mıydı? Onun akabininde kontrol edeyim.
Yok, fiyat aralığımız yok.
Peki belirlemiş olduğunuz bir kriter var mıydı?
Her şey dahil olmasını rica ediyorum.
Tesis üzerinde. Tamam. Başka? Yani denizi sıfır.
E, evet.
Yani her şey dahil, ultra her şey dahil, denizi sıfır. Yani bunun akabininde denizinde özellikle özel aradığınız bir özellik var mı?
Denizinde özel bir özellik aramıyoruz. Her şey dahil e, olsun. E, çocuklarla beraber rahat edebileceğimiz temiz olmasını rica ediyoruz. Böyle bir otel.
Var mesela.
Evet.
Ultra her şey dahil, denizi sıfır. Side Evrenseki bölgesinde kum plajı var. Mavi bayraklı plajı var. Mavi Bayrak Turizm Bakanlığı tarafından e, otellere plajının temizliği bakımından verilen bir e, simgedir. Bunun dışında dört bantlı aqua parkı var tesisin. on dokuz bin beş yüz T L ultra her şey dahil olarak çalışıyor. on üzerinden de misafirlerimizden dokuz nokta bir puan alan bir tesis.
Yani dört kişi iki bin euro yapıyor, doğru mu?
Aşağı yukarı evet, iki bin euro yapmıyor bile. Yani euro şu an tam kaç bilmiyorum ama on buçuk olduğunu farz edersek yirmi bir bin lira yapıyor iki bin euro. on dokuz bin beş yüz tesisin fiyatı fırsat oda olarak. Aile odası mevcut değil tesisin, yani müsaitliği yok daha doğrusu. Ee, bunun dışında efendim?
Nasıl bir oda? Nasıl bir oda?
Yani fırsat oda genelde giriş katlarda olan odalar. Amerikan balkonlu olabiliyor. Fransız balkonlu, özür dilerim. Fransız balkonlu olabiliyor. Ama standart odası ve fır-, aile odası müsaitliği bulunmuyor. Yani sadece fırsat oda olarak müsaitliği bulunuyor tesisin bu dönemde.
O zaman olmaz bize. Biz iki tane çocuk var. Balkonsuz olmaz.
Doğru, haklısınız. Farklı alternatif sunuyor. Bak, bakıyorum şu an. Bunun dışında daha sessiz, sakin bir otel olarak mesela e, lüks var. Yine Antalya Side'de ultra her şey dahil.
Denize sıfır bir tesis. Misafirlerimizden on üzerinden sekiz nokta sekiz alan bir tesis. E, on yedi bin yüz otuz altı T L dubleks kara manzaralı odası.
Deniz manzaralı oda yok mu?
E, deniz manzaralı müsaitliği yok maalesef bu tesiste. Sadece kara manzaralı da müsaitlik var. Bunun dışında e, burası da ultra her şey dahil on yedi bin dört yüz beş T L. Aynı şekilde denize sıfır, Side Evrenseki bölgesinde. E, buradaki oda tipi aile, yani family standart oda mevcut. Ara kapılı iki odadır burası. Ara kapılı iki odadan oluşur. Tek oda olarak değil de iki oda olarak oluşur. on yedi bin dört yüz beş T L. Misafirlerimizden on üzerinden sekiz nokta sekiz alan bir tesis. Yine denize sıfır, kum plajı mevcut. dört bantlı aqua parkı mevcut. dört bantlı su kaydırağı mevcut, özür dilerim. Ayrıyetten üç bantlı su kaydırağı daha mevcut. Yine mavi bayraklı plaja sahiptir. Sığ, denizi sığdır. Olimpik havuzu bulunur. Bunun dışında.
Evet. Peki bir şey daha rica edeceğim. Şimdi ben bu söylediklerinizi not aldım.
Buyurun.
Bodrum tarafına bakabilir misiniz?
Tabii. Bodrum olarak kontrol ediyorum. Bodrum olarak, yani Bodrum olarak kontrol ettiğimde öncelikle Antalya kalitesindeki oteller sunamayacağımı belirtmek isterim.
Evet.
Müsaitlik doğrultusunda. Ee, burada müsait olan tesisler ee, üç otel var. Bodrum Yalıkavak'ta. on beş bin dört yüz doksan dokuz T L.
Ne dahil bunun içerisine?
on beş bin her şey dahil. Yani ultra her şey dahil olarak değil de her şey dahil olarak çalışıyor tesis.
Ne demek? Her şey dahil ne demek? Ultra her şey dahil ne demek?
Her şey dahil ile ultra her şey dahil arasında saat farkı var. Her şey dahil olan tesisler genelde sabah saat on ila akşam saat on ila on iki arası değişir. Bazısı on, on ile on arası, bazısı on ile on bir arası, bazısı on ile on iki arası ücretsiz olarak sunuyor. Ultra her şey dahil ise minimum gece ikiye kadar veya yirmi dört saat ücretsiz olarak hizmet sunar.
Anladım.
Yani saat farkı vardır her şey dahil ile ultra her şey dahil arasında.
Peki e, Fethiye'den bakar mısınız?
Tabii kontrol edeyim. Fethiye'de denize sıfır olarak mı düşünüyordunuz?
Evet, denize sıfır olsun.
Denize sıfır müsaitlik bulunmuyor maalesef.
İç taraflarda peki durum nedir?
E, ultra her şey dahil e, standart kara manzaralı odası on iki bin beş yüz yetmiş beş T L. Diğer oda tiplerinde zaten müsaitliği bulunmuyor maalesef. Bunun dışında e, Otel var. Alkolsüz her şey dahil olarak çalışıyor. yirmi yedi bin beş yüz T L. Karbel Otel Ölüdeniz var.
Bir dakika, yirmi yedi bin beş yüz lira mı?
Burası da her şey. Evet.
Neden o kadar çok yirmi yedi bin beş yüz?
Alkolsüz her şey dahiller genelde tesettür otelleridir ve bunların fiyatları diğer otellere göre daha pahalıdır.
Ha, anladım.
Bunun dışında bir Otel Ölüdeniz, Otel Ölüdeniz var. Burada da ranzalı aile odası on bir bin sekiz yüz doksan altı T L.
Her şey dahil mi?
Evet, her şey dahil.
Anladım. Peki fiyatlar niye bu kadar artmış? Yani biz geçen sene de Almanya'dan geldiğimizde bu fiyatların yarısını ödüyorduk. Bu bahsetmiş olduğunuz.
Geçen sene pandemi vardı. Fiyat düşüşü ondandı. Bir de bu sene şu an sezonun en pahalı zamanı ve özellikle yurt dışı uçakların açılmasıyla beraber otellerde çok sınırlı yerler var. Yani fark ettiyseniz size sınırlı sayıda oteller söyleyebiliyorum. Çünkü müsaitlik veren otel çok az. E doğal olarak oteller e, hani bir işletme olarak düşündüğünüz zaman da elinde kalan son odalarını daha pahalı fiyata satmaya çalışıyor. Yani bundan bir ay önce alsaydınız ortalama bu tesisleri yarı fiyatına alabilirdiniz.
Yani baktığımızda bizim tabii iki tane çocuk var. Ee, dört kişiyiz. Dört kişiyle yirmi bin lira civarında vermiş olduğunuz fiyatlar e, bizi gerçekten çok çok bütçemizi aşan bir rakam.
Yani daha ben size bütçe olarak sordum ki en azından bütçenize uygun fiyatlar sunabileyim diye. Ama siz limit sıkıntı değil dediniz. Ben de hani daha memnun olabileceğiniz tesislere yöneldim.
Hı hı.
Şimdi her fiyattan tesis sunabilirim ben size. Ama fiyat düştükçe siz de hak verirsiniz ki kalite de düşer. Yani turizm sektörü fiyat endeksli bir sektördür. Hani verdiğiniz ücretin her zaman karşılığını alırsınız.
Anlıyorum sizi.
Ama tabii bunun dediğim gibi bir karşılığı olur. Yani mesela Side'de Roma Beach var. on bir bin üç yüz altmış üç T L burası. Daha düşük istiyorsanız, mesela bu fiyatlardan daha düşük olarak baktığımda
Ama ailemle, çoluk çocuğumla kalabileceğim bir otel kalitesi anladığım kadarıyla yok onlarda.
tabii yani aslında var. Bu şimdi tamamen şimdi kalite farkı kişiden kişiye göre değişir. Yani sizin daha önce gitmiş olduğunuz, yaşamış olduğunuz tatiller sizin kalite standartlarınızı daha üst seviyelere çekebilir veya daha alt seviyelere de çekebilir. Herkesin bütçesi farklı olduğu için doğal olarak herkesin kalite anlayışı farklıdır. Ama turizm sektöründe özellikle verdiğiniz ücretin karşılığını almaktır mesele. Yani hangi otele bakarsanız bakın her zaman daha pahalı otel vardır, daha ucuz otel de vardır. E bunların arasındaki fark zaten içerideki aldığınız hizmet, tesisin bulunmuş olduğu konum, tesisin yiyecek içecek kalitesi ve benzeri gibi şeyler hani tesisin fiyatlarını etkiler. Burada bir de bayram döneminde yedi gece kalıyorsunuz ve hani bayram dönemi bütün sezonun en pahalı dönemi.
Ki geçen sene pandemiden dolayı yani fiyatlar ucuzdu açıkçası. Şimdi geçen sene pandemiden çıkmış bir otel işletmeleri var. Bu sene para kazanmak istiyorlar.
Evet, çok doğru.
Doğal olarak yani doğal olarak fiyatlar geçen seneye göre çok daha fazla.
Evet. Peki ben e, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, bunları not aldım. Mutlaka e, düşünüp karar vereceğiz.
Tabii, tabii ki.
Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Evet değerli izleyicilerimiz, fiyatları gördünüz, duydunuz. Ailenizle beraber temiz, bakın sorun yaşamayacağınız bir otelde bir hafta minimum iki bin euro. Yani on bin liralık otelde, bin euroluk otelde emin olun ki mutlu olmayacaksınız. Özellikle çocuğu olanlar çok büyük sıkıntılar yaşayacak. Bunları tecrübe etmiş biri olarak sizlerle paylaşıyorum. Söylemiş olduğum yerler, değerli sorduğum yerler daha doğrusu normal, hani ultra lüks falan değil yani, normal sıradan otellere, yani sıradan kastım beş yıldızlı ama yani hani e, böyle şeyde kuş kondurmuyorlar yani. Denize sıfır olması en büyük avantaj vesaire vesaire. iki bin euro. Fiyatlar böyle. Geçen yıl yarı yarıyaydı. Şimdi değerli izleyicilerimiz,